Canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle ikinci dereceden denklemlerle alakalı bir soru çözeceğiz. Çok zor değil. Yani çok basit bir soru aslında, evet, ama ikinci dereceden denklemlerden zaten çok çok aşırı böyle zor soru gelmiyor. O yüzden önce videoyu sizler durdurup çözün, sonra doğruluğunu teyit etmek için bizlerden dinleyin. Hadi bakalım, daha fazla konuşmadan başlayalım. X kare eksi mx artı m eksi üç eşittir sıfır denkleminin köklerinden birisi m'dir. Bizim ikinci dereceden denklemlerde bildiğimiz şey neydi? Köklerden birilerini verdiyse kök denklemi sağlardı. O zaman x gördüğüm yere m yazarsam burada arkadaşı ne olur? M kare eksi, burası m çarpı m olduğu için buradan da m kare gelir. M kare artı m eksi üç eşittir sıfır olur. Bununla bu zaten birbirini yok edecektir. Bu yüzden m eksi üç eşittir sıfırdan m'in buradan üç geldiğini görmüş oldum. Aşağıda ne istiyor ona bakalım. Mx kare artı m çarpı n çarpı x artı m eşittir sıfır denklemin kökleri de çakışıktır. Yani diskriminantın sıfır olduğunu söylüyor bana. Doğru muyuz? Evet. Diskriminant neydi? B kare eksi dört a c idi. O zaman şu m'i burada gördüğümüz yere yazarsak ne olur? üç x kare artı üç n x artı üç eşittir sıfır olacaktır. Şimdi buradaki b kare dediğim şey şuranın karesi. Doğru muyuz? O zaman oranın karesi nedir? dokuz n kare. Güzel. Buraya kadar hallettik. Eksi dört çarpı a dediğimiz ifadede şu x'in baş katsayısı. Doğru muyuz? Aynen öyle. Çarpı c dediğimiz ifadede sabit olan çarpı üç eşittir sıfır diyoruz. Buraya kadar var mı sıkıntı? Gayet güzel. Birazcık aşağı kayıyorum. Şimdi buradan sonra şunu yapabiliriz. dokuz n kare burası ne yapar? otuz altı yapar. Eksi otuz altı eşittir sıfır diyorum. dokuz n kare eşittir otuz altı. N kare dediğim şey dört geldi. Şimdi bir sayının karesi dört ise nedir o? Artı eksi ikidir. Şimdi m çarpı n çarpımının en büyük değerini dediği için eksi ikiyi almaya gerek yok. M'i de ben üç bulmuştum yukarıda. Yani şurada üç bulmuştum. O yüzden n'i de buradan artı ikiyi kabul ediyorum ki en büyük değeri bulayım. Bunların çarpımı da altı yapacaktır. Evet, soru bu kadardı. Soru biliyorum kolay. Umarım soru size güzel şeyler katmıştır. Tekrar niyetine olmuştur. Unutmayın ki bu tarz sorular sizleri yavaş yavaş zirveye çıkaracaktır. Hadi bakalım, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.